İyi günler efendim. Sedat Peker 9. videosunda da önemli mesajlar verdi ve bazı konuları açtı. Açacağı bazı konularında ipuçlarını verdi. Kısaca bunlara değinmekte yarar görüyorum. Bir kere Sedat Peker geri dönüşüm yok, yakacağım derken uzlaşma ve anlaşma umudunun bittiği sinyalini veriyor ve netice itibariyle de Erdoğan'a doğru da artık açıklamalarda bulunacağının ipuçlarını veriyor. Burada en ciddi kaygısı kendisine devlet düşmanı muamelesi yapılması. O konuya da açıklık getiriyor ve diyor ki IŞİD'e silahlar gönderildi, orayla kötü ticaretler yapıldı. Bu doğru, ancak bu devlete ancak 300-500 bin dolarlık bir para cezası getirir sınırlarına gerekli ehemmiyeti ve korumayı göstermediği için diyor. Bu doğru tespit. Burada devlet bir soyut bir organizasyon ama onu ele geçirmiş çeteler eğer kötü işler yapıyorsa onların kişisel sorumlulukları doğar. O nedenle bu konuda elinin daha serbest olması gerekir. Kendisine ajan iftirasının atılması, pislik denmiş olması, bunlar kendisini sindirmeye yönelikti ama tam tersi etki yaratmış. Ateşe benzin dökmüşler görüldüğü kadarıyla ve Reis Sedat Peker'i çok kızdırmışlar. Bu konuda konuşmalarına devam edecek ve şunu da söylüyor, çok önemli tespit. Eğer burada bir pislik varsa bunun en alt halkası benimdir. Benden yukarı doğru gidiyor. Pislik varsa yukarıdadır demek istiyor. Ve burada çok önemli bir noktayı açıyor ve AKP belediyelerinin nasıl hayır işi yaptıklarını ifşa ediyor. Ve diyor ki bu belediyeler aslında hayır işi yapmıyorlardı ve kendileri de direkt rüşvet almıyorlardı. Bir hayır derneği kuruyorlardı. Bu hayır derneği daha çok da kendilerine kara para toplama, rüşvet alma yöntemiydi. Kişiler oraya parayı yatırırlardı. Ondan sonra bunlar o şirkete kendi tanıdıklarına bir iş yaptırırlardı. O işin değeri 100 bin liraysa bunlara 1 milyon lira verilirdi o dernekten. Bunlar da o işi yapmış olurlardı ve böylece çok yasal gözüken bir yöntemle parayı cebe indirirlerdi diyor. Bu bir önemli tespit. İkinci bir tespit ise İçişleri Bakanı'nın nasıl rüşvet aldığını ortaya koyuyor. Onu da şöyle izah ediyor. Diyor ki Kendi tüm yakınlarına ve avukatlarının pasaportları da iptal edilmiş. Bu İçişleri Bakanı'na verilmiş bu yetki, pasaport iptali yetkisi. Bu pasaportları iptal ediyor. Ondan sonra da onun kaldırılması için Bölge İdare Mahkemesi'ne gidildiğinde Bölge İdare Mahkemesi de gerekli para karşılığında bunu kaldırıyor. Böylece şirketi böyle kurmuşlar diyor. Yani İçişleri Bakanı bundan haberdar. Bu pasaportları iptal ediyor. Onlar ondan sonra idari mahkemeye gitmek zorunda kalıyorlar ve Bölge İdare Mahkemesi de bunu para karşılığında kaldırıyor. Böylece bu çarkı böyle kurmuşlar, böyle para kazanıyorlar diyor. Bu da tabii ki son derece korkunç bir iddia, bilinen bazı şeylerin ortaya dökülmesi anlamına geliyor. Ayrıca AKP'nin seçim kampanyalarını kahve dağıtarak gerçekleştirdiğini, burada da o kahveleri de kendi şirketi üzerinden bağışladığını, bunun karşısında para almadığını da ortaya koyuyor. Ve bir iki psikolojik saldırı daha yapıyor. O da bir tanesi Perinçek'in sürekli bir CIA takıntısı olduğunu, Çin iyi, CIA kötü, Çin iyi, CIA kötü diye bir takıntısı olduğunu ve psikolojik bozukluğunun olduğunu söylüyor. Abdülkadir Selvi konusunda ise çok daha net bir konuşma yapıyor ve diyor ki Binali Yıldırım'ın oğlunun Venezuela macerasını sen oraya yardım götürme gibi göstermeye çalıştın. Çok kötü bir duruma düştün diyor ve ona Neyzen Tevfik'in bir şiirini okuyor. Onun ben tamamını okuyayım. Ben sana bok demem, boklar duyar ağır eder. Biz bir zerren düşse boka, onu da murdar eder. Tanrı senin hamurunu necasetle yoğurmuş, anan seni tuvalette şey yaparken yanlışlıkla doğurmuş şeklindeki bu şiiri de okuyor. Tamamı şiirin buydu. Ayrıca Türkiye'deki devlet yapılanmasının şu an mafya yöntemiyle çalıştığını da şu şekilde ortaya koyuyor ve diyor ki para ile adam öldüren Sırp, Arnavut ve Rus gruplar ile görüşüyorlar bunlar ve Peker'i öldürmeye çalışıyorlarmış. Kahpesiniz, adam değilsiniz diye serzenişte bulunuyor. Ayrıca basının içine düştüğü durumu da bir örnekle ortaya koyuyor ve diyor ki Araplar sokaklarda bağırıp aslında hakaret ediyorlar Tayyip abiye, Tayyip Erdoğan'a. Tayyip sen neredesin? Bize yardım edecektin hani.
Bizi kandırdın diyorlar diyor. Ama yalancı medya ise ümmetin umuduna sevgi gösterisi olarak bunu sunuyor diyor. Doğrudur. Aynen bunu yapıyorlardı ama biz bunu dile getirdiğimizde bizi duyan olamazdı. Çünkü herkes kendi mahallesini izliyordu. Şimdi o mahalleden birinin de bunları söylemesi oradaki mutlaka birçok insanın gözünü açacaktır. Ayrıca para bittiği için Makedonya'ya da yardım yapmadıklarını artık o bölgeye eskiden yardım yapıyorlardı. Ayrıca Beşli Çete Azerbaycan'da otoyol ihalelerini kapmışlar ve Azerbaycanlıların kardeş kardeş deyip geldiniz bize şey yaptınız diye serzenişte bulunduklarını, artık ümmetin lideri denmeyeceğini, ümmetin gaspısı diye kendisinden bahsedileceğini ifade ediyor. Bu da hakikaten Azerbaycan halkında da artık ümmetin umudu diye şahlandırılan kişiye karşı bir tepkinin doğduğunu gösteriyor. Ve şimdiden aslında bu videosunda Sedat Peker başlamış Erdoğan'a yönelik eleştirilerini ortaya koymaya. Bir de bu bir 10 bin dolarlık yardım maaş meselesi vardı bir milletvekiline. Hayır, o 10 bin dolarla sınırlı değil, ben neler neler ödedim diyor. Ve bu arada hemen Kaşar Süleyman diye İçişleri Bakanı da işin içine koyuyor ve hemen Metin Külünk'e geliyor ve bir anısını anlatıyor. Ve çok yakında da kendisini telefonla arayıp bu videoları durdurması gerektiğini, Biden ile görüşmede olumsuz etki yaratabileceğini ama kendisinin de ne yaşadıksa onu anlatacağız, ben yani bir hikaye yazmayacağım dediğini ve bu Metin Külünk'ün yeğeni Ömer Külünk'ün başı belaya girdiğinde bir başka mafya grubunun onun bir iş yerine çöktüğünde demiş ki gel sen bunu temizle demiş, Peker'e öneri götürmüş, mafyadan yardım istemiş, İçişleri Bakanı'ndan değil. Peker ise daha olumlu bir çözüm bulmuş bu işi. Demiş ki insanların gözü üzerimizde, biz bunları yapmayalım, neyse masrafı ben vereyim, sorun yoktur, para var. 300 bini kendisi ödemiş yeğenine onun ve Almanya'daki derneklere de yardımlar yapmış ve onlar çok iyi çocuklar diye niteliyor. Sanıyorum iyi çocuklar diye nitelediği sadece Osman'ın Germanya, Osmanlı ocakları değil, başka Türk dernekleriydi de. Yakında çıkar bakalım bunlar kimlere maddi destekte bulunmuşlar.
Ayrıca Aydın Doğan'ın gazetesini basıp onu korkuttuklarını ve böylece çok küçük bir paraya orayı satmak zorunda kaldığını Aydın Doğan'ın, bu Pamukören grubun da kendi cebinden verdiği para değil, Ziraat Bankası'ndaki halkın parasıyla orayı aldığını ve o parayı da geri ödemediğini söylüyor. Ama o kadar kredi verdikleri çiftçiler ise krediyi geri ödeyemediklerinde traktörlerine el konulduğunu söylüyor. Ve burada halkın gözünü açması gerektiğini doğru bir şekilde ifade ediyor ve o aslında Demirören'in de aldığı yerlerin kendisine ait olmadığını, onun bir emanetçi olduğunu ve bunu Albayrak kardeşlerin aldığını, yani damat ve kardeşinin aldığını, böylece orayı aslında Erdoğan'ın Demirören üzerinden aldığını ve onu alırken de milletin parası olan Ziraat Bankası'ndaki parayla alıp geri ödemediklerini söylüyor. Daha bundan açık da Erdoğan'a yüklenmek mümkün olmazdı sanıyorum. Gazeteci gibi gözüken hırsızlar, hırsızlık haberi yapanlar diye onlara da sataşıyor. Ve diyor ki siz küçük hırsızlık haberlerini yaparsınız, birisi bir yerde bir küçük hırsızlık yapsa, ama böyle bir hırsızlığın haberini neden yapamıyorsunuz? Siz gazeteci misiniz diyor. Ayrıca çok önemli bir noktaya da değiniyor. Diyor ki aranan bir adam otellerde kalıyordu. Aranan bir adamın otelinde hakimler, savcılar kalıyorlardı ve para ödemiyorlardı diyor. Yani bir adamı aranan duruma düşürüyorsunuz siz. Sırf onun da oteline konabilmek için. Ondan sonra hakimler, savcılar o otellerde parasız kalıyorlar. Ve bu adam da aranan adam oluyor hala. Ve ona bir şekilde yurt dışına çıkmaya ikna ediyorlar. O noktada geliyor ve Süleyman Soylu'ya dönüyor ve diyor ki 5 Aralık'ta bu aranan adam ile sen konuşmadın mı Sezgin Baran Korkmaz ile? Ve onu 45 milyona razı edip 45 milyon karşılığında mallarına çöküp adamı bir an önce sen artık bu memleketten çık yurt dışına deyip 6 Aralık'ta yurt dışına çıkmasına izin vermedin mi? Madem ki bu adam aranıyordu, nasıl İçişleri Bakanı? Ve orada da İstanbul Başsavcısı bundan rahatsız oluyor ve diyor ki Recep Tayyip Erdoğan'a çıkıyor Cumhurbaşkanı. Burada bir yanlışlık var. Bu adam iyi adam. Ve bunun sizin bilginiz dahilinde olduğu söylenmiş. Siz biliyormuşsunuz bu kumpası diye. Güya Tayyip Erdoğan da demiş ki hayır haberim yok, yasa neyi gerektiriyorsa onu yapacaksınız demiş. Yani buradan da tekrar tam Recep Tayyip Erdoğan'ın ayağına kadar geliyor, ayağına basmak üzereyim diye haber veriyor. Ve tekrar İçişleri Bakanı'na dönüyor ve diyor ki fındık kadar beynin var, Cumhurbaşkanı olmaya kalktın diyor.
O da hakkıdır tabii ki. O bir örnek görmüştür. Demek ki bu memlekette olunabiliyor diye. O da heveslenmiştir. Tabii ki mümkündür. Ve diyor ki sahtekarsınız, namussuzsunuz, şerefsizsiniz, adam değilsiniz diyor Sedat Peker. Söylediklerine katılıyoruz. Çok haklı ve doğru söylemiş. Mehmet Akif Ersoy'dan güzel bir şiir okudu videonun baş kısımlarında. Ben onu en sona sakladım. Çünkü aslında bu Müslüman kardeşlere yönelik bir mesaj. Müslüman kardeşleri en iyi tarif eden İslamcıları, Müslümanlar değil de İslamcıları, yani dini satarak geçinen, yüzüne bir din maskesi takarak en iyi insanları kandıran insanları burada ifade etmiş. Ve diyor ki, Müslümanlık nerede, bizden geçmiş insanlık bile. Adem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberlerdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Doğru söylemiş. İyi günler.